Daha görünmedi. Aga bence ödüllüyü yarın aç çünkü e, bu pizza dansı çok bok gibi. Ya da elli papel diğer kutuları varsa elli papel daha kas kumanda bende dansını atarsın.
Menekşe menekşe. Sıkıldım bütün kurallarından, sikik duvarlarından, bitik dumanlarından. on yedide gömdüm pederi, bir de bizim
Yayında sesim geliyor mu?
Yenileyim dur bakayım.
bunu duymadan burjuva dudaklarından. İzliyorum hayatını Yeşilova'nın Florya
Ha gelmiş.
İstemedim buralarda doğma. Çalan her kapıya korkma. Mahkemem oluyor borçlar. Hakimler vuruyor tokma. Karım
Ben giriyorum.
Tamamdır.
Oğlum kaygılara doğacak. Her yaşıma yeni dosya. Yaşa diyor böyle yok ya. Tek başka modda. Yüzüklere fotokopi, orji ya da kopya. Basıyorum asfaltlara
İki olduk hemen. Güzel.
En fiyaka orta. İnanmazsan kokla. İçimdeki ölü rapçi bir an önce orta. Muhasebeci al şunu, geçmişimi topla. Ne yapayım senin kafan benimkinden boksa. Bize sorun olan her bir kopça bir gün kopça.
Geldim.
Abdülsamet Kahraman sağ ne zaman başlıyor ve ödül ne? Kanka e, ödül şu an o kadar çok papelim olmadığı için iki yüz papelli yapacağım ama e, bin papel yatırdığımda da bin papelli açacağım.
Kumanda dansı.
Ve biraz daha toplanalım. Pro Custom açacağım.
Ya Pro Custom'la normal custom'lardaki fark ne? Bazıları bilmiyor.
Şey Pro Custom'da beşinci sayfa kadar bulmak olmuyor.
Ha, endgame.
Yani endgame'li.
Bir dakika ben sesi biri alayım. Yankı yapar.
Tamamdır.
Ben de çağırayım mı böyle birilerine?
Beyler, beyler yayındayım, istiyorsanız gelin.
Ha.
Custom açacağım.
Lan meka ses bu. Uhu. Kanka ben şu meka sesi bir ara tanıyorum ama.
otuz nice.
Seksi yayını mı?
<laughs> Sana seviyorum ben, olur.
N- Ne? Ama e, U S kodun var mı? Benim de var. U S kod G B P Texas.
Benim de var. iki yüz çarptım.